Merhabalar değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize selam olsun diyorum. Bugün hava çok soğuk. Biz sobamızı kurduk ve yaktık. Yaktığımız anda da şöyle sizlere yakından göstereyim. Ee, fasulyeyi kurutmuştum. Taze fasulyenin kurumuş hali. Biz burada kabuklu fasulye diyoruz. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Kuru fasulye, kabuklu fasulye. En doğal aslında bu olanı. E, dolap, difrizden önce en güzeli eskilerin yaptığı kurutup ve kışın kuru domatesle lezzetli hale dönüştürülen bir yemek. Bugün sobayı yakmışken böyle bir yemek hazırlayayım dedim. Şöyle evimi temizledim. Diğer taraflarımda şöyle sizlerle dışarıya çıkalım. Dışarıda çamaşırlarım. Malum yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için de artık buralara gidiyorum. Biraz durmuş ama hava. Şimdi sizlerle yemek yapmaya geçebiliriz değerli izleyicilerim. Adı da benle birlikte ablalar okula gidince koştur koştur gidiyor. Şimdi ben bu fasulyemi bir alayım mutfağıma. Onu bir e, süzgece dökeyim. Daha sonra tekrar buluşalım. Adı da burada yerini aldı. Tezgah kuşu. Ben ne yaparsam tezgahın üstünde benimle birlikte o da uğraşıyor. Evet arkadaşlar, geldim. Gördüğünüz gibi düdüklüm de var. Şimdi öncelikle bir fasulyemi şöyle süzgecime alayım. Suyumu da açayım. Tabii bayağı bir de haşlanmış. Aslında düdüklü de kullanmasam olur ama orada su da biraz bekleteceğim onu. Şöyle göstereyim, burada da yazdan kuruttuğum kuru domateslerim var. Kuru domatesim de yumuşasın diye biraz suya ıslattım. Daha doğrusu yumuşamadan ziyade kavrulduğu zaman zaten gidiyor ama e, tuzladığım için tuzu biraz gitsin diye, yemeğim tuzlu olmasın diye öyle. Şimdi soğanını kavuracağım. Domatesini kavuracağım ve daha sonra da fasulyelerimi atacağım. Böyle bakalım, dışarıda yağmur bayağıdır yağıyor. Sabahtan beri falan yağıyor. Bugün hava artık kendini gösterdi. Bundan sonra yaz, güneş olsa da öyle güneş olur. Niğde'nin soğukları, köyümüzün soğukları geldi artık. Şöyle fasulyemi alayım.
Denemeyenler, kurutmak isteyenler mutlaka denesin. İlk defa görenler. Ama eskiler zaten mutlaka hani biliyordur, yapıyordur. Çok lezzetli. Biz bunu daha çok seviyoruz, bu fasulyeyi. Dolaptan daha güzel. Dolaptaki hazır yemek oluyor ama bunun lezzeti bir başka oluyor. Soba yanarken de, sobayı yakınca da dedim bir değerlendireyim. Hemen fasulyemi koydum. Yufkamızı da yaptık. Ee, arkadaşlar sizlerle ben hepinizden e, özür diliyorum. Bu arada ben e, yufka ekmeğin yapımını da çekmiştim ama e, bir şey oldu. Ne oldu? Ada telefonumla oynarken videomu silmiş. Videom silindiği için de tekrar bir daha çekemedim. Bundan dolayı kusura bakmayın. Normalde çekeceğim demiştim. Sizlerle e, yufka ekmeğin de yapılımını paylaşacağım demiştim ama paylaşamadım. Bundan dolayı da kusuruma bakmayın diyorum. Artık başka bir zaman inşallah. Yufka ekmeklerimi de zaten yerine yerleştirdim. Ee, yufkalarımı koyacak başka yerim olmadığı için mecbur oraya koymak zorunda kaldım. Ada da tabii orada tıngırdamaya başladı. Değil mi Ada? Ablaları burada olduğu zaman hem şöyle kırmızı suyu gitti. Bunu da yıkamış oldum. Tuzu da gitti. Şimdi soğanla birlikte bunu da koyacağım. Şöyle kırmızı domates, kuru domateslerimi soğanımla birlikte biraz kavrulsun. Hem de yumuşamış olur. Fasulyem de burada. Böyle bakayım. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bunun yanına bir de salatayı yaptım mı? Vallahi başka bir şeye de gerek yok arkadaşlar. Şunlar bazen e, fasulyenin cinsinden mi neyden bazen böyle kabukları soyulabiliyor. Böyle ayrılabiliyor. Onları biz de sevmiyoruz.
Düdüklüde sadece biraz daha böyle özleşsin diye. Aslında bir kat haşladım ben bunu. Fasulyemi yıkadım. Yıkadıktan sonra öyle bir şey haşladım. Hem e, suyu gitsin diye hem de sert olmasın diye şöyle salçamı koyayım. Kavruldular. Vallahi mis gibi koktu. Biz şeyi bile çok seviyoruz. Benim e, babaannem yapardı. Şuradan tuzumu alacağım. Babaannem böyle kuru domatesi kavururdu. O kadar lezzetli olurdu ki. Boşalmış. Bakıyorum biberim buradaymış. Şöyle biraz daha biber atayım ki acıyı ne de olsa bizim çocuklar seviyorlar.
Anne.
Anneciğim.
Bana acı katma, tamam mı? Ondan fasulye.
Ne?
Bana ondan katmadan fasulye.
Evet, bu sefer bu fasulyenin adı ne adı?
Fas.
Bu fasulyenin adı ne anneciğim?
Fasulye.
E?
Fasulye.
Sen bizi çok seviyor musun?
Hı?
Ne kadar çok? Ee,
Beş tane.
üç tane seviyorsun.
Evet. Sen kaç tane?
Ben de çok seviyorum.
Tamam. Fasulyenin adı ne?
Bugün de sizlerle böyle bir vlog hazırladım. Evet arkadaşlar, fasulyem oldu şöyle. Kuru fasulyemi biz yedik. Sobamın üstünde çayımı demledim. Tezgahımın üstünü topladım. Şurada bir leğenim var. Çay demledim. Çayın yanında bardaklarımı hazırladım şöyle. Abur cuburumuz var adının <laughs> tabiriyle. E, Bim'den almış susamlıları ben yemiyorum ama diğer şu şekerlilerden yerim susam olduğu için yemiyorum ben. Yiyemiyorum daha doğrusu. Şöyle çerezimiz de var. Ada kim hazırladı çerezi?
Sen.
Tamam.
Bu da kolam.
Ama o bitti. Değil mi anneciğim? Akşam içilmez ama. Şimdi birlikte çay içeceğiz. Böyle değerli arkadaşlarım, sobamın üstünde de çayım kaynıyor. Biz ise yemeğimizi yedik ve yemekten sonra çayımızın yanında çerezimiz ve şöyle atıştırmalığımızla birlikte. Böyle bakalım bugünlük de bu vlog. Halen dışarıda yağmur yağıyor.
Böyle çiyen çiyen. Bazen hızlanıyor, bazen geri yavaşlıyor ama yağmur yağmaya devam ediyor. Sabah başlamıştı, akşam oldu ve hala yağmur devamında. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüm
Bir sonraki ha, Adanın şöyle bir de pizzası vardı. Ada pizza istemişti. Babası bugün Adaya pizza almış.
bir
Onu da yemedi.
arkadaşlar.
Böyle bakalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Arkadaşlar pakette arkadaşlar bakın.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
<laughs> Açık meydanı.